Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni Friday Night Funkin' modunda daha birlikteyiz. Bugün Girlfriend'in emmisi, dayısı, amcası mister Trololo mod oynuyoruz. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Bu modların devamının gelmesini istiyorsan da like atmayı unutma. Şimdi geçtik. Bir anda Trololo'ya geçtik. Bir anda Incident yazıyor ekranda. Niye öyle yazıyor? Bu şimdi am emcisi mi, amcası mı? Aa, konuşma var ha. Vay. Hmm.
Huh? Huh?
Ya.
Uncle T!
T amca.
Ah, girlfriend!
Oo, girlfriend.
My little Klubnika! <laughs> It has been too long.
Benim ta küçük tatlım Klubnika ne be? Çok uzun zaman oldu.
How have you been?
<laughs> I've been good, Uncle Trollface.
Nasılsın? Ne yapıyordun? Ben iyiyim.
It's so nice to see you after so long.
Seni o kadar zaman sonra görmek çok iyi.
I've really missed you.
Seni gerçekten çok özledim.
Oh, I have missed you too, Rosa.
Ben de seni özledim Rosa.
I'm so sorry it took you so long to come to America.
Rosa mı? Rosa kim lan?
I have just been so busy with...
Amerika'da çok fazla uzun zaman geçirdim. Çok uzun zaman geçirdim dedi. Çok meşguldüm orada dedi. Illuminati yazıyor poşette.
Ah, this must be your boyfriend that you've been talking about so much.
Oo, bu boyfriend olmalı. Senin hakkında çok konuştuk.
It is so nice to finally meet you. My name is Mister Trololo.
Sonunda seninle tanışmak çok güzel. Ben mister Trololo.
I am girlfriend's uncle.
Ben girlfriend'in emmisiyim.
Um...
Ha.
Oops, I forgot to tell you that he talks like that when he's nervous.
He, o, bunu söylemeyi unuttum.
Sorry.
O konuşam, o konuşma konusunda biraz öyle nervous.
Oh, well, uh, that is okay. I understand if you're intimidated. Uh, just look at the size of me. <laughs>
Bana göre biraz küçük mü dedin? Ne dedin?
So, Uncle Trollface, what do you have planned for us today?
Evet, Trollface amca.
I am so glad you asked.
Bugünkü planın ne? Bunu sorduğuna çok sevindim, gurur duydum.
I wanted to sing songs with you, Rosa, just like old times.
Senle bir şarkı söylemek istiyorum.
So, for that reason...
Aynı eski günlerdeki gibi.
Ta-da!
Vay, ortam.
Thank you so much, Uncle T! We're gonna have so much fun! Right, B F?
All right, what song should we sing first?
Boyfriend öyle değil mi? Çok eğleneceğiz falan dedi.
Sing Glad.
Ne söyleyelim dedi ilk.
One of my favorites.
Glad söyleyelim.
You say so, Klubnika.
Benim en sevdiğim şarkı.
Are you ready, boyfriend?
En beğendiğim şarkılardan biri.
Delightful! Just repeat after me.
Çok güzel. Sadece benden sonra tekrar et dedi. Repeat after me. Şarkının adı Glad. Emmisi mi bu şimdi? Ya ben bir şey soracağım. Bunların aile ne biçim bir aile ya? Bunun... Kıstım sesini biraz şarkının. Bunun babası mor... Mor tenli. Anası bir garip. Bunun amcası iskelet. Ya bunların nasıl bir soyu var ya? Bu girlfriend nereli? Bir de amcası Amerika'dan gelmiş. Ve şöyle bir detay da var. Kafası iskelet, tamam. Kabul ediyorum. Ama eli, boynu falan, vücudunun diğer tarafları da siyah yani bu.
Ne bu böyle ya? Boy, girlfriend. Oğlum boyfriend de kanka. Sıfır kafaya. Şu tiplere bir bak. Bunlara nasıl? Ne oluyor lan?
That was so good, you two. Y'all sang beautifully.
Siz ikiniz çok iyiydiniz. Çok güzel söylediniz.
Thank you, Sunshine.
Teşekkür ederim benim Sunshine'ım.
And I must say, boyfriend, you sang perfectly.
Oo, sen çok iyi, perfect söyledin dedi.
Almost like I sing it to you when you were young. <laughs>
Vay. Aha, öksürüyor.
Oh, blood.
Bliyard mı?
You okay, Uncle T?
İyi misin Uncle T?
Uh, yes, dear.
Amca T?
My chest feels heavy.
Oo, göğsüm ağrıyor benim.
Allergies?
Belki alerjiden dolayıdır. Göğsümde bir ağırlık var dedi.
Yes, boyfriend, I'll be okay.
Evet boyfriend. İyi olacağım, merak etme.
Maybe we can sing one more song and I'll rest afterwards.
Ha, bir şarkı daha söyleyebiliriz.
So, what song would you two like to sing?
Ondan sonra dinlenirim belki dedi.
Bye.
I choose? Oh, well, thank you, boyfriend.
Sen seç demişiz biz ona. Tamam o zaman teşekkür ederim boyfriend.
I'll sing a song from when I used to sing for healing soldiers.
Healing Soldiers. Healing Soldiers şarkının adı mı yoksa askerleri iyileştiren şarkıyı mı söyleyeceğim dedi. Lan! Biraz hızlı geldi, dur. İki, iki konuşturmadın amca T'yi ya. Emmi T. Tamam, yeni adını buldum bunun. Emmi T. Biraz biraz boğazın kötü gibi senin. O balgamı çıkarsa hallolacak da. Emmi T. Emmi T. Emmi Trololo. Gel bakayım buraya, toparlak kafa. Amerikalardan gelmişsin. Dolar oldu on bir lira Trololo. Azıcık insan şöyle iki bir şey ısmarlar. Öyle Amerika'dan gelmek kolay he? Zor. Ama bak mesela şimdi geçiyorum bunu. Ama şöyle oyunda böyle cebime yüz dolar sıkıştırsa hemen hemen satarım. Neden? Çünkü yüz dolar bin yüz lira yapıyor artık. İyi para.
Zort. Böyle öksürürsün işte. Ağzın salyalı seni. Amca?
Uncle Troll, are you okay?
I feel terrible, Glutnika.
Troll amca iyi misin? Çok kötü hissediyorum Klubnika.
Go to the kitchen and get the toilet.
Mutfağa git ve bana bir tane tay...
I don't know, B F.
Lan ortaya kusma lan.
This never happened before.
Bilmiyorum boyfriend.
Uncle T, I'll be back.
Bu daha önce hiç olmamıştı.
B F, please watch him.
Hemen döneceğim. Onu izle bir ev.
I've never felt like this before.
Daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Uçak mı tuttu amca seni?
It's like I got stabbed a dozen times in the chest.
Oo, göğsümde felaket bir şey hissi. Böyle göğsüm fena oldu dedi.
I'm not sure.
Emin değilim.
I think we need to call an ambulance.
Ambulansı aramayı ihtiyacımız olabilir derken
Boyfriend.
boyfriend o o öl
He... No.
beni de anlatacaksın mı?
He can't.
Hayır, o olamaz. Ağlama kız.
Oh, Uncle Troll?
Amca Trollo, iyi misin?
Are you okay?
Help me.
Bana yardım et Klubnika.
It's about time.
İşte zamanı geldi.
I've been dormant for so many years.
Ne oğlum? Uzun yıllardır
And they've neglected us for too long. But now he has arrived.
işte şey olmuştum. Ama şimdi o geldi. Kısılmıştım, kapanmıştım falan herhalde.
What are you talking about?
Trololo, amca Trololo, emmi Trololo, neden
Saying?
I suggest
bahsediyorsun? Ne diyorsun?
that you two start running.
Siz ikiniz koşmaya başlayın. Ne oluyor oğlum amca? Emmi de. Emmi. Emmiye bir şey oluyor. Bu girlfriend ağlıyor. Ben benim surat yine. <laughs> Ya oğlum biz ben dedim ama bak bunda bir şey var dedim. Bunun boynu eli falan kapkara. Niye öyle yani? Can, oğlum canavar işte belli ya. Balta geldi bir tane. Baltalara basıyoruz herhalde. Bastım ama. Aa lan basmayacak mı? Oğlum baltalara basmayacağız. Ölüm animasyonunu görmüş olduk. Baltalara hepsine basıyordum. Ne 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 ne.
Ya bütün bütün baltalara bastım yemin ederim. Jahrein görse gurur duyardı benle. Bas baltaya. Aa! Bir şey söyleyeceğim size. Bütün baltalara bassam yanmam bence. Yanarmışım. Bas baltaya. Nü, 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 nü. Hobi olarak baltalara basarım. Au! Yo, yanacağım gibi. Yanacak gibi hissediyorum. Baltalara basamıyorum. Emmi. Emmi bizi geriyorsun.
Where do you think you two are going?
Emmi, nereye gidiyorsunuz ikiniz?
I'm not done with you yet, blue boy.
Nereye gittiğini düşünüyorsunuz? Mavi çocuk gel buraya. Seninle işim bitmedi. Mavi çocuk. Öyle.
Where are you guys going?
Bu çocuk, bunlar nereye gidiyor?
Don't you help poor old Uncle T?
Oo. Uncle, zavallı Uncle T'ye yardım etmek istemezsiniz. Oha, Girlfriend'in iPhone on üçü var.
Daddy! Something seriously wrong with Uncle Trololo.
Baba. Uncle Emmi Trololo ile ilgili bir şeyler ters gidiyor.
I don't know. I can't think of it right now.
Vallahi ters gidiyor. Bilmiyorum. O farklı bir sanki. Neredeyiz biz?
We're in someplace Go.
Biz bir yerdeyiz. Buraya... Aa, ormanlık. Ağaçların arasındayız. Neredeyiz bilmiyorum. Hiç böyle bir şey olmamıştı daha önce. Aurora Woods neresi? Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız şuradan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Konuşamıyordum az kalsın. Modun hikayesi on numaraydı. Ben beğendim. Emmi T biraz güvensiz biri ama yani hasta. Özünde iyi de uçak tutmuş onu galiba Amerika'dan gelince. Tabii dolar on bir oldu ya. O, o biraz tutar tabii. Ya, aynen. Sizi şimdi kanala son abone olanlarla baş başa bırakıyorum. Sen de abone olarak bir sonraki videoda burada çıkabilirsin. Bay bay.